Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Sen yokken ne gece ne de gündüz ne ay var.
Takip ediyorum. Bulacağım. Biliyorum da.
Karanlık ve ıssız göremiyorum.
Herkese selam.
İzoledesiniz. Ben Killoki.
Ben Barbex. Bugün Maxo ile birlikte Hiyelken'in yapmış olduğu parkur haritasını oynuyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Linki var arkadaşlar. Burada siz de oynamak isterseniz bu linkten oynayabilirsiniz. Burada da yapımcının yapmış olduğu parkurlar var. Mesela spiral parkur diye bir şey yapmış. Spiral ikincisini yapmış.
Şu parkuru zaten bilmeyen yoktur yani.
Aynen, bu bayağı eski bir şey parkur. Bunun ikincisini yapmış. Üçüncüsünü yapmış. Dördüncüsünü yapmamış. Paradis yapmış. Her şey var gördüğünüz gibi. Paradis'in ikincisini falan yapmış.
Adam döktürmüş.
Adam döktürmüş döktürmüş, evet. Burada da Volcano Only falan var. Bu ne, hemen geri gidelim.
Buraya herhalde parkur bitirenler aynen bak.
Ha, olabilir, evet.
Kapıya tıkla.
Aa, Complete Parkur Volcano to Unlock.
Diyor parkuru bitir giremen diyor.
Evet. Ve başlayalım o zaman.
Hop.
Başladık.
Baba gitti.
Parkur started mı yazacak? Ne yazacak?
Parkur Volkanı yazıyor bende.
Evet. Sağda da time var.
Aa şuradakine baksana bir. Bak bak şuraya baksana bir.
Nerede ki? Ne var oğlum orada?
Hadi hadi hızlı ol.
Volcano.
Yetişemiyorsun tabii hızıma.
Evet, biraz öyle. Ve bu başladı. Hemen seri seri yapalım da.
Kapıdan gireceğim buradan yukarı çıkma şeyde siyah yerden.
Buradan. Yok yok. Ya orada değilim ki. Arkam yanıyormuş, arkam yanıyormuş burada.
<laughs>
Kaç kaç kaç, hızlı kaç. Kaçtım. Yaptım yaptım.
Sana fark attım biraz be.
Evet biraz. Hop.
Ama öldüm.
Geldim işte, arkandayım.
Ah korktum.
Buradan gideceğiz buradan.
Biliyorum biliyorum.
Biliyoruz oğlum.
Koş koş.
<laughs> Hadi geçtim. Buradan ne yapıyoruz?
Atlıyorsun.
<laughs> Aşağı mı atlıyoruz, tamam.
He.
Git önden git.
Yok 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 sen git sen git sen git.
Vurma.
Kanal sahibi önden.
Ah be.
Ben de öldüm.
Checkpoint var mıydı? Varmış.
Yok.
Var var.
Yani o öldüğümüz yerde yok.
Evet, atlayın aşağı. Lan nasıl?
Ama
<laughs> Hayır. Düşüyordum. Buradan nereye?
hop geçtim. Hop geçtim.
Buradan buraya mı? Buradan. <laughs> Durun sakin.
Vurma vurma. Checkpoint'imi alayım. Tamam.
Geleyim artık he. Checkpoint var mı burada? Varmış. Ben de alayım da. Hop geçtim.
Ah be.
Tasarım falan çok hoşuma gitti. Çok güzel yapmış.
Adam döktürmüş ya.
Hadi koş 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 koş.
Ah.
Bravo. <laughs> Havada yat lan. Git. Güzel.
Ah.
Kaç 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 arkamda. <laughs> Hayır o abi.
Oha. <laughs> Yo ben ölür müyüm?
Sen de mi öldün? Ah neredeyim?
Bizim öldüğümüz nerede görülmüş oğlum?
Değil mi?
Şu mu? Battlefield bilmem. İnternetten aldım yok.
Checkpoint aldım buradan böyle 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 böyle. Uf be, baban da parkur.
Hadi yap parkur yap yap. Nay çok güzel.
<laughs> Yapıştır.
<laughs> Gördün mü?
Güzel.
Boostladım bile seni.
Ah be düşmedi. Tamam tamam, bir kere vurdum. Mustafa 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 benim musla.
Ama burayı normal geçirdim ya.
Normal mi geçelim?
Oğlum burada bu malız ya.
Abi lan.
<laughs>
Şimdi buradan buraya hop buradan tamam böyle geçiyormuş.
Bot aldım.
Aa bu ne?
Oba.
Bu bot ne lan? Aa yeri şey mi yapıyor?
Hani Deniz Krallıcası mı ne öyle bir şey vardı ya.
Yeri magma yapıyor güzel. He, evet
Aynen.
Büyü.
anladım.
Bana şuradan bir taş bloğu alsana.
Bak şimdi. Bambuya atlıyorsun kardeşim. Buraya.
Bambulardan mı gidiyoruz?
Buraya. Buraya. Yes sir.
Hey, what's she claiming on? What's she claiming on though? What's she
Hop geçtim. Sarmaşık var tamam.
Hızıma yetiş biraz ya.
Aa zipline lan. Yolla beni yolla beni işte.
Bu işi kuran benim oğlum. Bu işi başlatan.
Adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam. 40 yıl önce İstanbul'da kumarı idare eden adam bu işte.
E nereye gidiyoruz la?
Bilmiyorum ki. <laughs> Ben seni takip ediyorum da nereden gidiyoruz?
<laughs> Mal mal dönüyorum etrafta ben. Buraya atlanmıyor.
Yani parkur mu yapacağız?
Ha burada burada. Aynen aynen burada bak.
He anladım.
Buradan buraya. Buradan bu kayaya.
Ha, slime atacağız değil mi oraya?
Buradan bu kayaya. Buradan atlayamadım.
Bir şey yok bir şey yok dur dur.
Hadi koş koş koş.
Atladım mı? Atladı. Burası sıra sıra geçeceğiz.
Helal. Yapıyorum.
Arkamız lav alıyor.
Nice. Çok güzel geçtin.
Arkamız lav alıyor.
<laughs> Dur şimdi ben geçeceğim bekle.
Geçtim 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 tamam geçtim gel. Buradan buraya böyle mi? Evet, evet tamam. Hop geçtim. Buradan nereye gidiyoruz böyle? Buradan buraya. Tamam. Buradan buraya. Atladım mı tamam.
Bu arada normalde kanala bu şekilde uzun videolar gelmiyordu.
Evet.
Daha fazla gelmesini istiyorsanız hani bir like atın, abone olun, bir şeyler yapın da.
Harbi. Videonun izlenmesi açısından göre de ikinci bölümü falan çekebiliriz.
Gel gel atla buradan aşağı.
Aşağı mı? Atladım.
Hı hı. Tamam bana kapıyı açtın.
<laughs> He kapı mı açıldı? Aa ben kaldım lan.
<laughs>
Ben kaldım kardeş.
Biri atlıyor şimdi aşağı. Ha, TP de atabilirsin o da var. Aa nereye gideceğiz la?
Slime'ım falan var mı? Buraya gideceğiz oğlum salak mısın ya?
Koş bakayım bir.
Ha buradan mı?
Nereye la? Ha, oradan geldik mi? Ha buraya buraya mal.
Slime var mı? Buradan gelmedik mi zaten biz? Yo. Hayır üstüm varmış benim.
Yo.
Tamam.
Baba checkpoint'ini aldı. Buradan nereye la?
Buraya buraya. Hop. Oh, çok iyi bir şey yaptım lan istemeden. Çok checkpoint aldım. Vurdum sana.
Ya çok da
Aa bu ne lan alttan şeyler çıkıyor.
<laughs> Koş koş koş.
Kaç kaç kaç.
Aa sen açtın da ben senin arkandan gelirsem
Sıcaklar lan. Aa bir şey. Aa bir şey açtım. Gel gel. Evet arkamdan gelirsen.
olmuyor. Ölmüyorum yani.
Hayır be lan nasıl düştük be.
Önüne TP attım.
Dur sen mi vurdun bana onlar mı?
Yo ben niye vurayım oğlum sana? Hadi koş aç bana parkuru.
Vurmayın be. <laughs> Hayır git.
<laughs> Aç parkuru. Aferin kölem.
Aha geldim. Git. Gel hadi. Okey.
Ya biliyorum.
Sakin sakin ol.
Ah, öldüm. Bak busladım gördün.
Tamam geçtim. Evet evet tamam yeter yeter bir kere.
<laughs> Tamam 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 tamam. Tamam. Hadi koş.
Tamam. Aa. Bir aç yüzüme kapama kapıyı.
Aa bunlar ne la? Bak bak büyü büyü. Ay büyü diyorum. Müzik ne büyüsü ama.
Onun altında niye blok var?
Farklı ses çıkarsın diye.
Bak balkabandan böyle bir ses çıkıyor. <laughs> Harbi mi?
<laughs> Aynen sen oyalan hala orada.
Balkabandan bu çıkıyor. Samandan bu çıkıyor. Zümrütten bu çıkıyor. Ruhtan bu çıkıyor. Altından bu.
Benim oğlum.
Oğlum sakattır.
Atlıyor eve.
Aa ne oldu lan patlamış şey. Hayır hayır hayır.
Baba patlattı.
Hop geçtim. Aa ne güzel yapmış burayı.
Neredesin lan?
Sonra komut falan mı 23 yükseltiyor bize?
Ana! Sen buraya değil, buraya değil, buraya değil. Şuraya, şuraya yanlış atladım.
Salak. Düş lan aşağı.
Ya bak busladım gördün mü?
Kaç kaç kaç. Evet evet. Bu burayı sıra sıra yapacağız. Dur. Dur.
Tamam koş yap.
Checkpoint alamadım. Dur dur checkpoint alamadım. Lan checkpoint alamadım.
Bir şey olmaz oğlum ne olacak?
Ah öldüm.
Nerede başladım ben daha? Heh tamam aldım. Dur dur. Dur.
Tamam tamam. Hadi ilk sen yap, hadi ilk sen yap.
Ne yapıyorum?
Hadi koş. Sağa gidiyorsun, sağa gidiyorsun oradan.
Gördüm gördüm gördüm. Bitti yaptım mı? Lan son anda nasıl yanıyorum ya?
Ah be. Ah be. Ah be.
İzliyorum.
Hadi. Hadi oğlum.
Yandın bence yapamayacağım. Yapamadım.
Oh.
Yaptın mı?
Evet.
Helal sana.
Yana yana yaptım oğlum.
Bu izle, bu izle.
Hadi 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 hadi.
Yaptım. Dur dur dur.
Helal. <laughs> Havada vurdu gelip ya.
Yapacağım sana.
Bak double sign var.
Aa aşağı düştüm.
Hop baba yaptı oğlum, sıkıntı etme sen. Ya ben olmasam hiçsin abi ya.
Abi göremedim ya.
Aşağı atlıyoruz.
Aa creeper'lar.
Oba.
Creeper'lar var lan. Patlamayın. Ya lava nasıl atabiliyor?
Abi. Abi imdat.
Bana ne?
<laughs> Abi koş. Lan.
<laughs> Patlattılar seni.
Peaceful'ı aldım ya.
Pitbull'u nasıl aldın lan? Kaç kaç kaç. Dur dur. Sakin ol dur. Sen dur. Bak sen düşersin ben düşmem ha. Buraya gideceğiz herhalde evet. Ulan buraya. <laughs> Tamam. Kaçtım. Ne oluyor? Ne oluyor?
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir anlamadın diyorsunuz.
Sen mi vuruyorsun?
Ya hayır oğlum, Creeper vurdum, almışsın.
Dur. Vur bir.
Ben vurmuyorum, ben vurmuyorum. Creeper vuruyor, Creeper.
Kurtulduk ya. Dur bir dur. Kenardayım kenardayım dur dur. Herkes spawner orada. Beni bir bırak. Heh kaçtım. Oh be kaçtım. Oha burası çok zor.
Çok zor ya.
Koş koş yaparsın.
Burada bambu varmış.
Ben güveniyorum.
<laughs> Biz yolda yürüyemedim oğlum.
Ah be. Dümdüz yürüyorsun oğlum, bak bak. Dümdüz yürüyorsun. Zor diyor bir de.
<laughs> Bambuyu görmedim. Buraya yapalım abi dur. Vurmaya yeter.
Tamam hadi koş. Koş koş koş. Vurmuyorum, koş.
Biraz lag var sanki arkadaşlar. Lan nereye düştüm?
Ve son anda geldin ha.
<laughs> Ne oluyor?
Koş.
Dur dur dur.
Bir şey diyeyim mi, bence orası değil ha.
Bence de biz niye oraya gitmeye çalışıyoruz?
Bak buraya aha.
Aşağı şuraya atacağız oğlum. Aa checkpoint yok lan oraya geldiğimiz yer.
Ne yapacağız?
Oğlum biz nereye gideceğiz? Kilde bakayım bir. Aa, he, oradan mı?
Ha buldum buldum oğlum buraya. Tamam geçmişiz gel. Aynen geçmişiz.
Biz yanlış yoldan mı gittik acaba lan?
Bok rengi su var burada. Yanlış oldu, gel gel.
Harbi lan.
Onun arkadaşları var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı?
Bura bura gel.
Görmüyorum oğlum. Salak.
<laughs> Hop baba tuttu havada.
Oo. Zeppelin parkuru. Ah vuramadım havada vuracaktım.
Bana yetişir misin oğlum? Bana yetişebilir misin lan?
Neyim?
Bak bak drift ata ata gidiyorum, görüyor musun? Bak bak.
Geliyor geliyor. Buradan ne yapıyoruz?
Hadi yine attı yine al.
<laughs>
Yanlış.
Ne yapıyoruz buradan dur.
Yanlış gördüm, yanlış gördüm, yanlış gördüm. Hangisine gideceğiz ha?
E ne yapacağız? Ya salaz biz ya. Ben değilim sen salaksın da. Yavaş geldin.
Hayır, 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 hayır,
Yaptan lan. Hadi lan. Köşedesin köşede. Düşeceğim mi ben düştüm.
hayır. Easy lan. <laughs> Hadi bakayım.
<laughs>
Easy lan. Çok basit oğlum. Sıfır, sıfır eforla.
Be. <laughs> Yürü git lan.
Aha düştük.
En baştan başladık ya.
Hadi koş bak. Boostluyorum seni geç diye.
Bin artık.
Bak bak.
Gel.
Drift atıyorum görüyor musun? Bak bak.
Biliyorum. Hop geçtim. Baba parkur king oğlum. Sen hala arkada yes. Sen hala düş.
Bak boostladım boostladım.
Zepne bindim. Biniyor muyduk Zepne evet. Şurada sağdakine mi geçeceğiz evet. Zek sağdakine geç. Ha buraymış. Hop geçtim. Ya birlikte basalım checkpoint'e. Ah be lan bastı ya.
Aha.
Tamam tamam.
Abi ben yer miyim oğlum?
Tamam. Bıraktım.
Ben sen miyim la?
Tamam yeter.
Ben 5 IQ muyum oğlum?
<laughs> Altı mı? Hadi geçtim. Gel birlikte basalım checkpoint'e.
Aynen aynen. Yerim ya yerim ya yerim ya yerim ya yerim ya.
Baksana checkpoint'e baksana. Sen checkpoint'e bastın mı?
Evet.
Ha yapalım buraya yapalım. Bu ne lan slime'lar var.
Buradan buradan aptal.
Buradan mı?
Gel plakaya bas.
Aa, şey sistemi görüyor musun?
Yani.
Gel burası.
Giremem lan.
Burası.
Sen giremezsin lan.
Ben girerim. Ah be lan nasıl ben düşüyorum ya?
Aynen girdin. <laughs> Girdin girdin.
<laughs> Eminsin değil mi?
<laughs> Evet.
Buraya gidelim, evet. Hop.
Benden daha mı iyi bileceksin lan?
İşte TNT mi var lan?
Bekle düşme. Koş. Çatıya buslayacağım seni. Tamam güzel.
Tamam, gerek yok. Şimdi buraya. Değil mi? Evet.
Nice.
Ne oldu lan? Nereye attın?
Oha!
Ha, slime oldu o.
Aa, bir an havada geçtim zannettim ya.
<laughs> Baba geçti oğlum. Sıra sıra yapacağız. Sıra sıra yapacağız.
Tamam yap yap yap. Bekliyorum. I'm waiting bro.
Tamam iyi.
Bro, I'm waiting.
Ha, burası var. Burası var. Hop geçtim.
Oh, ben de geçtim.
Hop ben de geçtim.
Hadi koş. Hadi koş.
Lan nasıl vurdun ya? Ne güzel cammış lan. Aşağı mı?
Hadi koş.
Sağa mı? Sağa gitmeyeceğiz mi? Yok.
Yukarı yukarı. Buradan yukarı çıkıyorum.
Oha bu su ne kadar hızlı lan.
Hadi koş. Hadi koş.
Ah. <laughs> Lan düştüm, dur, sen düşme, sen düşme.
Ah. Düştüm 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 düştüm.
Harbi mi?
Evet.
Tamam başladık gerçekten.
Neyse gel hızlı hızlı yaparım ya.
Evet.
Hadi koş. Hadi koş. Hadi koş Barbex koş.
Dur be. <laughs> Harbi yine mi?
Ben de düştüm.
Ölmedik lan.
Buradan yukarı çıkarız. Buradan yukarı çıkarız. Adam burada öldürmediyse büyük bir şey vardır yani bence.
Merdiven var. Ne var? Aa burada gel gel. Burada ne var?
Ana. O burada oradaki parkuru niye yapıyoruz? Ha başlatıyormuşuz la.
Gel şimdi geldik. <laughs> Salak.
Hadi git önden. Bayanlar önden.
Hadi gel. Hadi gel birlikte geçelim.
Geçtim. Abi yanlış geçtim.
Yeter.
Bastım ya. T'ye bastım.
<laughs> Oo nasıl be? Nasıl vurdun oradan bana?
Aha düştüm.
Bravo. Bir daha baştan yapıyoruz. <laughs>
Oğlum ya. <laughs> Hadi koş.
Şuraya bir geçelim artık.
Hadi koş. Bak boostladım oğlum. Planım buydu zaten. Geçirmekti seni.
Lan bunları easy ya. Yapıyoruz. Buradan buradan buradan.
Babalar oyuncu. Hayır. Hayır.
Lütfen aşağı rahat rahat yapalım artık.
Oh. <laughs>
Yukarı mı? Tamam doğru gel gel. Buradan buraya. Oy suyun rengi ne güzel. Beni gördün mü? <laughs> Nereye?
Evet. Buradan nereye lan?
Labirent var işte.
Ha böyle.
Aa bot mu alıyoruz yine, tamam.
He, şimdi buradan.
E buraya buraya.
Buradan nereye lan?
Farklı yapacağız oğlum.
Ha böyle mi? Lan dur dur dur.
Bak bot var altımızda. Tamam dur. Tamam dur dur, bot var abi. Bu ne lan, kaleye geldik.
Buradan nereye? Şöyle.
Nereye? Ha, şuradan geldik.
Kaleye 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 atlayalım kaleye.
Ah.
Yanlış atladım oğlum. Sana kaleye atlayacağım dedim o kadar. Buraya gel.
Geç sen geç geç geç.
Hadi git.
Nereye?
Sen geç sen. Heh, öyle evet.
Vurma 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 vurma.
Yok vurmadım oğlum. Ben ne zaman vurdum lan sana?
Buradan nereye gidiyoruz? Ha, yol varmış burada lan.
Böyle böyle gel. Burada yaprak var.
Buradan yol var, yol yol.
Gel gel. Oğlum direkt buradan oraya çıkmıyor ki sen uzattın boşuna. Bak izle beni.
Nereye lan?
Bak bak bana bak bir.
Heh.
Alo. Heh, tamam.
Tamam.
<laughs> He, buraya işte.
<laughs> Alo. Buraya mı? Slime'a hop geçti baba. Var dur kapını al.
Koş. Nasıl düşmedin lan?
Aa nasıl?
He tamam.
Kafayı yiyeceğim şimdi he. Labirenti yap labirenti.
Hadi koş.
Sağdan gittim ama he, doğru gidiyormuş. Vallahi hayır.
He.
Düştüm.
Koş koş. Ben düşmedim.
Geldim. Aa bu ne?
İzle tekte.
Bu ne lan?
İzle tekte. Hop tekte.
Tamam oy bir sıyrılmışım oha. Ne güzel
Sıra sıra yapıyoruz. Zor. Çok zor. Baya zor.
yap artık. Kaç tane şey lan?
Baya zor bu arada. Abi yukarıda da varmış lan tahta. Oğlum çok zor.
Babaya zor değil, bekle şimdi.
Şimdi göreceğiz zor mu değil mi babaya.
Geçtim, tekte geçtim bak. Aa yukarısı deniyor da tamam geçtim.
Dedim ya sana orada yanıyor diye. Ah pardon ya. Yeniden doğa basarken vurdun.
Lan hayır. Tamam tamam.
Zaten yanlış yere gitmişsin la. Ay doğru yere gitmişsin.
Tamam tamam. Dur.
Dur gel gel. Boostlarız ya gel. Çık şuraya.
Usta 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 usta. Usta beni beni usta beni usta.
Hadi.
Hadi hadi çıktım. Hadi ha gayret.
Heh, tamam.
Heh. Sol lan o. O bu ne bu ne bu ne?
Oha. Oha çok hızlı yandı lan. Burada harbi boostlayacağız bu arada. Aynı anda gidiyoruz boostluyorum tamam mı?
Bu ne?
Hadi koş. Koş.
Ne yapıyoruz? Yanlış yere gittim.
<laughs> İşe yaramadı.
Bence buslamayacağız, dur bakayım. Bir örnek lan.
Oğlum dur anladım. Bak izle.
Heh, harbi mi lan?
Ateşlere dokunmayacaksın.
Oğlum, ah direkt atlayamadım şuraya. <laughs> Sen mi öldün?
Lazer gibi. Şurada merdiven var lan ne alaka? Ah yaktım.
Bak dokundu.
Oğlum o kadar hızlı yanıyor ki bir de.
Evet evet. Yanma. Heh, dur.
Koş. Gel.
Ne yapacağız?
Ne yapacaksın? Aynen.
<laughs>
Oradan da slime atlayacağız.
Evet.
Bak buraya, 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 okey. Buraya, okey. Buraya, okey. Buraya, okey.
Düştüm yine.
Aa oğlum çok zor lan.
İki tane slime blok var bir de.
Harbi çok zor. Geçtim şuraya tamam.
Bak buraya. Buraya. Abi yukarıdan atlıyormuşuz ya.
Harbi. Aa yapma. <laughs> Ne yapacağız?
Gel gel TP at. Belki buradan boostlarız gel.
Nereden lan dur. Bir önüm görmüyorum.
Koş.
Nerede? Hadi lan çıkıyordum he.
Olacak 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 hadi.
Dur.
Yaparız.
Bekle.
Koş. Abi çok, çok güzel gelmiştim ya. Ha, böyleymiş oğlum böyleymiş tamam.
Öyle mi?
Gel sana yardım edeyim.
Tamam yaptım.
Öyle.
Basitmiş aslında. Bir salak gibi yapıyorum. Buradan ne yapıyoruz? Böyle değil mi?
O gri şey çıkıyor işte duvara aynen. Bu ne lan?
Benim salaklık.
Kartopu var burada.
Kartop mu?
Şuraya vuracağız bak.
Aa.
Aa şey geldi bindim. Bir daha vurursam vuramadım.
Çok güzel lan.
Sana vurursam az sınırsız bir de ama vuramıyorum sana.
Evet.
Ha şuraya vuracaksın.
Büyülü kart.
Heh tamam. Aa Temple Run gibi yapmışlar. Şuraya vur. Heh.
Lan vuramadım. Neyse sen vurdun değil mi? Salak gibi.
Şuraya vur. Vur artık. Heh tamam.
<laughs> Aa! Oğlum CTRL basınca hızlı gidiyormuşuz ya.
Abanma bu arada. Bir tane atarsan daha isabetli gidiyor. Hadi.
Vurdum. Çok güzel vurdum. Oha raylar görünmez mi?
Uçuyor şu an.
Uçuyorum. Vay be sisteme bak. O lavların arasından falan gidiyoruz. Geldik. Senin görünce anladım geldiğimizi ya.
Oy. Hop. Aa, baba geçer.
Bir tık daha batıyor mu? Ha batıyormuş tamam. Checkpoint aldım. Ah.
Aa bitti lan bak. Adam oraya şey elitre koymuş.
Aa, güzel güzel. Ha, koş. Nasıl lan? Abi bitti mi harbi?
Bak diyor ki dağın diyor altına git diyor.
Bence bitmedi oğlum. E.
Oha aynen bura bak.
Aa güzel.
10, 10, 9.
Lava
Aa ortaya gel ortaya.
<laughs>
2, 1. E.
Ne oldu? Hapis kaldı.
Aa ne oluyor? Oğlum ne güzel yapmış.
Hapis kaldı. Evet. He tamam tamam. Bitmedi mi?
E, hala yapıyoruz mu parkur?
Ay ya bitti sandım.
E bu ne yani?
Geç paraları. Ne yapacağız burada? Müzik ne alakalı lan? Müzik. Sende de var mı?
Parkur burada gel. Sakın düşme. Lan lav yükseliyor.
Oo.
Aynen yerden yüksek oynuyoruz.
Ben de. Güzel şimdi eğlenceli olmaya başladı. <laughs> Hızlı çık hızlı çık hızlı çık. Lav geliyor hızlı çık. Burada ne yapacağız?
Ne bileyim amına.
Hop bindim zipline'a.
Ben de. Zamanımız yok. Kaç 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 kaç. Geldim. Arkamda mısın sen?
Yes sir.
Vagona bineceğiz vagona bineceğiz. Bineyim artık. Ne oluyor? Buradan nereye? Kaçacağız oğlum bunlardan. Ne oluyor? <laughs>
Koş koş koş. Lav çok yakın koş.
Evet. Kaç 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 kaç.
Hadi abi hadi abi hadi abi.
Buraya. Lan ne yapıyoruz? Lav geldi. Ha buradan gidiyoruz gel.
Oha.
Hayır. Hayır. Ben gittim ya gel.
Tamam.
Buraya. Tamam tamam çok güzel. Buradan ne yapıyoruz? Ya burasıymış ya. Oyaladı beni oyun. O lav geldi lan dibimize. Lav geldi lav geldi lav geldi lav geldi.
Koş.
Hayır.
Durma koş.
Gittik, patladık.
Hayır. Bak ben olmadım bozuldu gördün mü?
Lan dur. Dur dur. Lan ben kaldım dur hadi geldim.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Escape the volcano.
Escape the volcano ne demektir hocam?
Volcano'dan kaç. Volkandan kaç.
Buraya kadar anladınız mı?
İşte çok iyi.
<laughs>
Ay, en baştan. Burada duralım gel. Ezin lan beni. Ezin lan. Kaçtım. O ne oluyor? Niye böyle bir şey yaptın lan?
Daha hızlı geç diye.
Ronaldo ya, he's
Oha! Yuh. Hızlı patlasın, hızlı patlasın, hızlı patlasın tamam. Oo Allah geldi sana. Kaçıyorum ben. Sen neredesin?
Arkandayım.
Hayır. Öldüm. Sen oraya geçtin mi tentli yere?
Evet. Yukarı bak oğlum bak ben neredeyim.
Hani. <laughs> Hadi güzel. Buraya. Buradan bloklar oluştu, tamam. Yapma burada. Hayır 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 hayır. Tamam.
Yapıştır TP.
Oha, nereye gelmişsin? Arkadaşlar.
Hilesiz geçiyoruz.
Hile. Her şey var arkadaşlar. Bitiyor mu? Hayır. Neredesin?
Oo, son anda son buradayım buradayım.
Bitiyor herhalde lan burada. Aha. Lav gezere mi bineceğiz? Yo. Ne yapacağız lan? Lav gelecek. Ne yapıyoruz?
Bence lav gezeremeyeceğiz dediğin gibi. Bindim.
Lav gezeri kontrol edemiyoruz ki. Ha, lav gezere binince lavdan mı koruyor acaba?
Lavdan korucu belki.
Olabilir. Lav gezerler. Lav gelsin artık.
Lav gelince bence bizi uçuracak.
Olabilir, evet.
Bak çünkü yukarısı delik.
Volkan deli işte.
Ama dibimizde tamam. Hadi.
Gel gel. Gel, lav gezerler bizi yukarı çıkarıyor.
Bak. E yukarı nasıl çıkacağız yukarıdaki adaya?
Işınlayacak demek ki bizi.
Aa bitti. Thanks for playing.
Thanks for
Bu ne? Aa gel şeye bakalım. Spawn'da şey vardı ya, kapı vardı bir tane.
Back to spawn, evet. Nerede kapı? Girdim.
Gel gel.
Rank yazıyor lan. C rank. 39 dakika 17 saniye bitirmişiz. Eğitim verdi.
Oy.
Gelmedi. Ha, buradaymış lan.
Ha, hem map'i gezdiriyor. Okey. Ya fişek de vereyim o zaman kardeş.
Bir daha baştan mı yapacağız? Yok. Güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.